Tekrar merhaba sevgili izleyiciler. Gündem Ekonomi ile devam ediyoruz yayınımıza, piyasalara bir göz atacağız. Bakalım beklentiler ne durumda? Karşımda araştırma uzmanı Emre ÇAYIRLI var. Günaydın Emre, öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Yaprak.
Şimdi istersen kurla başlayalım. Dün Merkez Bankası'nın bir müdahalesi oldu ama buna rağmen kurda bir düşüş gerçekleşmedi. Beklentiler ne doğrultuda olacak? Biraz nedenleriyle birlikte senden alalım.
Evet, TL tarafında bir değer kaybı yaşandığını görüyoruz. Özellikle Ocak ayı başından bu yana hızlı bir yükseliş söz konusu dolar TL ve euro TL paritelerinde. Burada dün Merkez Bankası'nın yapmış olduğu müdahalenin kısmi kaldığını söylemek mümkün. Çünkü birkaç saatliğine kur seviyesi geri gelmiş olsa da sonrasında tekrar yükselişe geçmiş durumda. Burada dış piyasaya baktığımız zaman dolar endeksinin 102 etrafında dalgalandığını görüyoruz ama henüz o noktada net bir hareketlilik yok iç piyasayı etkilendirecek ama dışarıda yine aynı şekilde Türkiye'nin CDS primlerinde hızlı bir yükseliş söz konusu. Yaklaşık 270'lerden 290'lara doğru bir hareketlilik var Türkiye'nin CDS yani risk primlerinde. Yani Türkiye'de riskler artmış gözüküyor. Dış yatırımcı TL tarafındaki varlıklara şu an itibariyle çok fazla güvenmiyor. Bundan dolayı da çıkış pozisyonlarında daha fazla bulunuyorlar. Bu da TL tarafında değer kaybı yaratıyor. İlerleyen süreçte eğer Merkez Bankası'ndan veya hükümetin veya devletin herhangi bir mali kurumundan buna yönelik bir açıklama gelmezse, yatıştırıcı bir öneri gelmezse biraz daha yukarı yönlü ivme sürebilir. Özellikle bu kapsamda bugün itibariyle Amerika'da Trump'ın konuşması olacak. Trump'ın akşam saat 7'den sonra bir basın konferansı düzenlemesi bekleniyor. Bildiğiniz gibi önümüzdeki 20 Ocak tarihinde Amerika'da başkanlık koltuğuna oturacak isim Trump'ın bundan sonra Amerika ekonomisine ilişkin yapacağı söylemler biraz daha ön plana geçmeye başlayabilir. Şayet bu söylemle beraber dolar tarafında da bir kuvvetlenme görürsek dolar TL'de bugün sabah test edilen 3.90'ların da üzerine doğru hareketler yaşanmaya başlayabilir. Buna karşı biraz temkinli olmak gerekiyor. Özellikle son dönemde yaşanan hızlı hareketlerde hızlı geri çekilmeler de var. O yüzden aşağı yönlü pozisyon açan yatırımcılar da yüksek dalgalanma riskiyle karşı karşıya. Bunu da göz önünde bulundurmakta yarar var.
Euro da tabii 4 lirayı aştı. Onunla ilgili neler söylersin?
Euro kanadında açıkçası Avrupa tarafında bu hafta içerisinde açıklanan önemli bir veri yoktu. Yine aynı şekilde biraz daha Türkiye'nin bu CDS primlerindeki yükselişe bağlı olarak TL'nin değer kaybetmesinden dolayı orada da yeni zirveler görmeye devam ediyoruz. Yalnız önümüzdeki günlerde eğer Amerika'daki açıklamalar biraz daha doları kuvvetlendirirse Euro dolar paritesinde aşağı yönlü bir etki yaşanabilir. Özellikle şu an için 1.05 bölgesini zorluyor Euro dolar paritesi. Eğer 1.05'i kırması durumunda teknik anlamda biraz daha 1.04, 1.03 50'lere doğru hareket görebiliriz. Bu da Euro kanadında biraz değer kaybı yaratabilir. Bu da tabii iç piyasada Euro TL paritesindeki bu yükseliş hareketini frenleyebilecek bir unsur. Ama burada en temel olan şey tabii burada Önümüzdeki süreçte 24 Ocak'ta Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalar, belki bir faiz arttırımı gelebilir bununla beraber. Çünkü geçmişe baktığımız zaman özellikle 2014 Ocak ayını hatırlayacak olursak Merkez Bankası'nın gece yaptığı toplantıda şok bir %5.5'lik faiz artırımı vardı. Bununla beraber de hem Euro TL hem Dolar TL'de bir sakinleşme görmüştük. Yine benzer bir adım gelebilir. Ama bu noktada biraz daha piyasaların beklentisinin dışında bir gelişme olması gerekiyor ki piyasalarda şok etkisi yaratıp TL tarafında tekrar değer kazancı yaratsın. Bakalım bundan sonraki günlerde Merkez Bankası bu şekilde şok bir hamle gerçekleştirebilecek mi?
Hemen altın ve borsayla da ilgili değerlendirmelerini alacağım. Gram altında da 150 liraya giden bir ivme görüyoruz.
Gram altın tarafındaki yükseliş hem ons altın fiyatının küresel çapta değer kazanması hem de dolar TL'nin değer kazanmasıyla beraber biraz daha hızlı bir ani çıkış yakaladı. Zaten daha önceki beklentilerimizde hep gram altında biraz daha yükseliyor yönlü fiyatlar olabileceği yönündeydi ama bu biraz daha ons altındaki yükseliş beklentimize dayanıyordu. Bundan sonraki süreçte ons altın fiyatına bakacak olursak 1185 dolar seviyesindeyiz ve önemli bir dirence geldik. Biraz kar realizasyonu görebiliriz. Gram altında da bu aşağı yönlü tepkilere neden olabilir. Bu kapsamda ABD tarafına bakmak gerekiyor yine. Özellikle Trump dönemindeki politikalar ons altın fiyatı üzerinde şekillendirici olacak. Yalnız burada Trump'ın da yine siyasi riski olduğunu belirtmek gerekiyor. Son dönemde Trump'ın bundan sonraki süreçte nasıl bir politika izleyeceği bilinmediği için bu da bir siyasi belirsizlik ve risk primi yaratıyor. O da tabii ons altın fiyatında ve Japonya'nın da özellikle güvenli liman algısı olan enstrümanlarda talebi yükseltmiş durumda. O yüzden bu akşamki konuşma çok önemli. Eğer Trump'ın bundan sonra yapacaklarıyla ilişkin bir öngörümüz olursa altın fiyatında biraz gerileme yaşanabilir ama yine belirsizlikler, soru işaretleri kafada kalmaya devam ederse ons altın fiyatında da yukarı yönlü seyir hız kesmeden 1200 dolarlara doğru devam edebilir. Bu da tabii içeride gram altının yeni zirveler görmesi anlamına geliyor. Yalnız tabii gram altın için Merkez Bankası'nın da yakından takip edilmesi gerek. Şayet dolar TL kurunda aşağı yönlü bir etki gerçekleşirse gram altın fiyatında düşme potansiyeline sahip olduğunu belirtelim.
Peki, çok teşekkür ederiz Emre Çayırlı'ya. Sevgili izleyiciler, kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından gelişmelerle tekrar buradayız.